Çok iyi biliyorsun, ben onu sadece çalışıyor diye düşünüyordum. Ama sonra bir gün geldi ve bana onunla evlenmek istediğini söyledi. Ne yapabilirim ki?
Karşı koymalıydın.
Kesinlikle. Ona yalvarmalıydım, değil mi?
Bu yalvarmak değil, senin hakkın. Başkasına vermeye çalıştığı sevgi aslında senin ve onun için işleri kolaylaştırdın.
Onu sevmedim ben. Aslında ona tapıyordum. Dönüşünde ondan sadık olmasını beklememeli miydim?
Ondan sadık kalmasını beklemeliydin. Buraya gelerek bütün ihanetini kolaylaştırdın.
Pekala, yaşanılması gereken yaşandı. <sighs> Söylesene, neden başkasına ihanet etme şansını vereyim? Niye bir erkeğe güveneyim ki?
Bütün erkekler aynı değil.
<sighs> Tatlım, işte burada yanılıyorsun. Bütün erkekler aynıdır.
O zaman Emad hakkında ne düşünüyorsun? Neden sessizsin söylesene, ben de mi aldatılacağım?
Bütün erkekler aynıdır Afroza. Tek bir fark var, Emad aldatacak şansı bulamadı.
Yanılıyorsun. Emad öyle biri değil.
Ben de Sameer'in öyle olmadığını düşünmüştüm.
Aşkınız kuvvetli değilmiş. Bu yüzden aranıza başkası girdi.
Kimse onu sevdiğim gibi sevemez. Bunu çok iyi biliyorum. Ama ne oldu? Sonuçta bütün sevgimi unuttu ve beni kandırdı. Üzücü kısımsa şu ki Emad şans bulduğunda o da yapacak.
Lütfen Momal, Emad hakkında böyle konuşma. O öyle biri değil. Ve ona olan sevgim dışında başka birini asla düşünmez bile.
İmad'a gerçekten bu kadar güveniyor musun?
Ben ona ve sevgime güveniyorum.
Peki ya bu dediklerinin yalan olduğunu kanıtlarsan?
Ne demek istiyorsun?
Yani İmad'ın seni aldatacağını ispatlamak hiç vaktimi almaz. Bahse girerim.
<coughs> Bahse falan girmek istemiyorum. Ve İmad'ı denemek istemiyorum, tamam mı?
Bu körleşmiş inancını gerçekten değiştirmen gerek. Yoksa inan bana, bütün erkekler sadakatsiz.
Momal, yorulmuş olmalısın. Lütfen git ve biraz uyu. Git lütfen. Hadi.
Tamam. Benim masum bebeğim.
Yani Emad'ın seni aldatacağını ispatlamak vaktimi almaz. Henüz sadece aldatacak şansı bulamadı. Bu konuda bahse girerim. İnan bana. Bu körleşmiş inancını artık değiştirmen gerek. Yoksa inan bana, bütün erkekler sadakatsiz.
Momal böyle söylememeliydi. Belki de şaka yapıyordur. Güvenini geri kazanması için ne yapabilirim?
İçeri gel.
Bahsini kabul ediyorum.
Sen ciddi misin?
Evet.
Afroze, bu basit bir kart oyunu değil. Unutma. Sonunda kocanı kaybedebilirsin.
Hı-hı. Unutma. Kör güvenimi değil, insanlara olan güvenimi düzeltmeye çalışıyorum. Ve bu sadece güvenini geri kazanmak için. Göreceksin, ben haklı çıkacağım. Ama bence bu bahsi belirli bir zaman diliminde yapmalıyız. Söylesene, ne kadar zamana ihtiyacın var?
Bir ay.
Peki. Ama bu ay bu dediklerini yapamazsan sana her söylediğimi yapmak zorundasın.
Anlaştık. Afroze,
Hı?
Emad'ın bu bahisten haberinin olmaması gerek.
Sen merak etme. İyi geceler.
<laughs>
Evet.
Momal,
Hı? Kahve yapıyordum.
gel. Bize katıl. Olacağını bildiğim şeyler için vakit kaybetmem ben. Hadi.
Neden istediklerini yapmıyorsun ha? Uzun bir süredir bunun için bekletiliyor. Gel ve ona göster hadi.
Oyunları kazanma zamanları geçti. Şimdi bir şeyler yapıp kazanma zamanı, öyle değil mi?
Hı? Ne demek istiyorsun?
Yani demek istediğim, neden bana bir iş bulmuyorsun?
İş mi?
Evet, bu çok iyi bir fikir.
Peki. Şirkette pazarlama direktörü işi var. Yapacak mısın? Tamam. Bu o şirketin C E O'sunun kartı.
Ofisinde iş falan yok mu?
Ver de kartına bakayım.
C E O Emad Ahmet. Hayır dostum. Bu çok büyük bir şirket gibi görünüyor. Patron beni alır mı hiç bilmiyorum ki.
Şirket o kadar da büyük değil ama patron gerçekten çok iyi biridir. İstersen deneyebilirsin.
Yani şimdi patronum sen misin?
Merak etme, ben çalışılması kolay bir patronum. Hatta çalışanlarımızdan ricada bulunabilirim. Yani şirketimize katılmanı isterim. Maaşın yüz elli bin, ev, araba, lütfen hayır deme. Her şeyi yaparım senin için.
Bana biraz zaman ver, tamam mı? Biraz düşüneceğim bunu.
Aa, düşünmeye ne kadar çok vakit harcarsan o kadar çok şey kaybederiz. Yani yarın sabah neden işe başlamıyorsun?
Pekala ama bir şartım var. Benden tecrübe falan bekleme çünkü iki arkadaş, bir boşanma, çok fazla acı ve kova dolusu gözyaşı dışında hiçbir tecrübem yok benim.
<laughs> Ne kadar da büyük bir tecrübe. İnan bana şirketimizde senin gibi biriyle olmaktan onur duyarız.
Peki o zaman.
Yarından itibaren gel.
Peki. Sana bu küçük iyiliği arkadaşım olduğun için yapabilirim. <laughs>
<laughs>
Şimdi bana kartları ver hadi.
Hmm, tamam. Momal sorun olmazsa Sameer'le son kez konuşabilir miyim? Yani seni kaybetmesi çok kötü oldu. Bu yüzden konuşmak istiyorum.
Şimdi kartları karıştır.
<laughs>
Bu marka imajımızı mahvetmez. Gelirimizi araştırıyoruz, kendimizi aşağılamıyoruz. Ürünümüz çok geniş bölgelere ulaşacak.
Sameer, bak bu senin tecrübesizliğin dostum. Ulaşmaya çalıştığınız pazar çok rekabetçi. Zaten doymuş olan yükümlülüklerimiz sebepsiz yere artacak. Bak bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Tecrübesizliği bu işin içine katma. Şirkette yeni olabilirim ama senden daha iyi durumdayım. Senin harcamış olduğun kadar zaman harcasaydım, Tanrı şahidim kim bilir nelerim olurdu.
Sofya Hanım, Bay Sameer'in ne demek istediğini anlayamıyorum. Sizinle bu konuda sonra konuşurum, olur mu? Şimdi toplantım var, gitmem gerekiyor.
Peki.
Size teşekkürler. Sonra görüşürüz.
इस Shart पे खेलूंगी पिया प्यार की बाजी।